Merhaba arkadaşım, ben Deniz Sinan Altıntaş ve bugün bu videoyu sana özel yapıyorum. Biliyorum çok büyük acılar çekiyorsun, çok büyük bir acı içindesin. Ve bu acı içinde belki ne yaptığının, nerede olduğunun, hangi istikamete gitmek gerekli olduğunun farkında değilsin ve hayatında şu anda inanılmaz bir karanlık, inanılmaz bir kötümserlik olabilir. Bunların hepsini anlıyorum. Ancak sana şunu söylemeliyim arkadaşım. İnan bana dünyada bu kadar acı çekmeye aslında değmez. Biliyorum bu dediklerim belki sana birçok insan tarafından söylendi. Ancak bugün senin kalbinin içindeki o motivasyonu dışarı çıkarabilmen için, dolayısıyla eski sevgiliyi geri kazanma noktasında gerçekten belirli noktalara gelebilmen için, belirli yerlere gelebilmen için bu videoyu çekiyorum arkadaşım. Bu bir acı. Evet, bu inanılmaz bir acı. Gerçekten insanın adeta nefesini kesen, adeta neye uğradığını şaşırtan bir acı, aşk acısı. Ve sana ancak şunu söyleyebilirim. Bu acıyla beraber müthiş fırsatlar da hayatında doğabilir sevgili arkadaşım. Zannetme ki bu acı seni şu anda yıkacak. Hayır. Bu acı şu anda seni aslında tetikleyen ve ayağa kaldıran ve kim olduğunu gösteren bir acı olsun hayatında. Çünkü her acı insanı ayağa kaldırdığı ve aslında bir şeyler yapmaya zorladığı için aynı zamanda bir fırsattır. Bu sebepten dolayı bu fırsatı değerlendir arkadaşım. Bu acıyla yıkılmak, depresif olmak, hayatla ilgili tüm umutlarını, hayallerini bir tarafa atmak ve şu anda hiçbir şey başaramam, ben hiçbir şeyim demek eline hiçbir şey getirmeyecektir. Tam aksine daha da kendini kötü hissedeceksin. Yapman gereken bir an önce ayağa kalkıp bu duyguları dönüştürmek, bir fırsata dönüştürmek. Ne kadar çabuk bunu yaparsan o kadar daha mükemmel sonuçlar almaya adım atmış olacaksın ve inan bana bu buna değer. Ben de zamanında inanılmaz bir acı içindeydim. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Karanlıklarda akşamları dolaşıyordum. Duvarlara baktığımda adeta sadece eski sevgilimi düşünecek noktalardaydım. Ancak bir noktadan sonra ayağa kalktım ve hayatıma devam etmek zorunda olduğumu gördüm ve bugün bu videoda sana bu motivasyonu vermek istiyorum.
Milyonlarca, milyonlarca insanın içinden bir tane insan sensin ve sen de birçok insan gibi bu acıyı yaşıyorsun şu anda. Ama inan bana, bu acı seni yıkmayacak. Bu acı seni ayağa kaldıracak. Çünkü sen yıkılmadın ve ayaktasın. Dünyada başarılı olmuş insanların temel özellikleri nedir biliyor musun sevgili arkadaşım? Dünyada başarılı olmuş insanların temel özellikleri yere yıkıldıklarında, yerlere savrulduklarında dahi ayağa tekrar tekrar kalkmış olmalarıdır. Sen de kalkacaksın. Sen de mücadeleye devam edeceksin. Önemli olan burada mücadele etmek, duygularını dönüştürmek, düşüncelerini dönüştürmek, olumsuz düşüncelerini olumlu düşüncelerle dönüştürmek ve kendi gerçekliğini kendi zihninde oluşturmak arkadaşım. Sen her şeyin en güzeline ve en iyisine layık olduğun gerçeğini artık duygu ve düşüncelerine adeta empoze etmelisin kendine bunu. Çünkü sen en iyisini hak ediyorsun. Zannetme ki şu anda bitti. Zannetme ki şu anda hiçbir şey yapamayacaksın. Hayır, şu anda başlıyor her şey arkadaşım. Bu videoyu bu acıyı çektiğin için ve buradan bir yerlere gelmek istediğin için çekiyorum ve inan bana kalbim şu anda senin acının gitmesi için mücadele ediyor. Ben senin için mücadele ediyorum. Sen de kendin için mücadele et diyorum. Bu videoda sana senin kalbindeki motivasyonu, enerjiyi yükseltmek için sana cümleler, kalbimin içinden enerji yolluyorum arkadaşım. Bu enerjiyi al. Bu enerjiyi al, istifade et. Bu enerjiyle yepyeni yarınlara kendini hazırla. İşte eski sevgiliyi geri kazandıracak asıl bu duruşun olacak. Çünkü sen aslında güçlüsün. Bu gücünün farkına şimdi var diyorum. Eyleme geçme zamanı, düşüncelerini değiştirme zamanı. Ben Sinan Altıntaş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.